YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine sizler için çok faydalı olacak bir bilgi vereceğiz. Lepistes balıklarınıza güvenle verebileceğiniz, benim de kullandığım birkaç marka yem hakkında sizlere bilgi vereceğim. Dilerseniz ilk yemimizden başlayalım. İlk yemimiz Tetra'nın Rubin yemi, Tetra Rubin. Bu yemin özelliğine baktığımız zaman bu yem balıkların renklerinin oturmasına yardımcı oluyor. Yani balıklarınızın renkleri daha canlı, daha görsel güzelliklere sahip olabiliyorlar. Bu nedenle benim kullandığım bir yem, yani haftada 2-3 defa bu yemi kullanıyorum diyebilirim. Tetra Rubin gördüğünüz gibi. Bu yemi pet shoplardan veya internet üzerinden sipariş edebilirsiniz zaten. Pul şeklinde bir yemdir. İkinci yemimize geçiyoruz. Evet, çok bildiğiniz bir marka yine Sera Flora. Bu yem de bitkisel içerikli bir yem. Bu yem balıkların bağışıklık sisteminin gelişimi ve rahatlaması açısından gerçekten faydalı bir yem diyebilirim. Balıkları yormayan bir yem, bitkisel içerikli bir yem. Yine bitkisel içerikli yemler de balıkların renklerinin oturmasına yardımcı olan yemlerdir. Bu yem de pul şeklinde bir yem. Bu yemi de geçiyoruz. İkinci yemimiz Tetra'nın Guppy marka yemi. Tetra Guppy. Bu yemimiz de yine Flora gibi bitkisel içerikli bir yem. Bu yemi de güvenle balıklarınıza verebilirsiniz. Balıklarınız için oldukça besleyici, sağlıklı bir yem diyebilirim. Yani bitkisel içerikli yemler olarak bunları kullanmanızı tavsiye edebilirim size. Tetra Guppy. Dördüncü yemimize geçelim. Bu da yavru yemi. Yani Sera Vipagram Baby olarak geçiyor. Bu yemin pul olarak satılanı da var. Ben pul olarak satılanını almadım. Diğer türlüsünü aldım. Tane olarak, bu adetleri tane olarak mikro yumuşak granül büyütme yemi olarak da açıklayabiliriz. Yani 20 günü geçmiş balıkları ufalayarak verdiğiniz zaman kolayca yiyebileceği bir yem. Yavru balıklar için özellikle faydalı bir yem diyebilirim. Besleyici özellikle, proteinle bitkisel oranı güzel ayarlanmış kullandığım bir yem. Diğer yemimize geçelim. Bu kovadan bölme bir yem. Kovadan bölme olarak aldım. Daha uygun oldu böyle. Sera'nın tablet yemi bu da. Balığın camına, akvaryumun camına yapıştırabiliyorsunuz. Balıklar zaten afiyetle yiyor bu yemi de. Bu yem de gerçekten çok faydalı bir yem. Bu yemi de balıklarınıza güvenle kullanabilirsiniz. Sera tablet yem olarak geçiyor. Bu yemlerin yanında zaten Balıklarımızı hep bitkisel içerikli olarak beslemiyoruz biliyorsunuz. Proteine de balıklarımızın ihtiyacı var. Protein olarak da kabuksuz artemia veya normal artemia vermenizi önerebilirim. Mikrokurt veya süperisi de balıklarınıza verebilirsiniz. Bunun dışında balıklarınıza haftada bir sarımsaklı yem de yapıp verin. Sarımsaklı yemin zaten tarifi 2-3 video olarak kanalımızda mevcut. Gerek bezelye ile gerek ıspanaklı gerek yemle de sarımsaklı yem yapabiliyorsunuz. Bu videomuzda size yemler hakkında bilgi verdik. Bunun gibi faydalı videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.